Ladies and gentlemen, herkese Texas Dallas'tan selamlar. Kucak dolusu selamlar. Evet, bahar geldi. Çiçekler açıyor. Bu saatten sonra artık dönmez diye düşünüyorum. Pazar günü hava gayet güzel olacak. Ve ondan sonra da e, tahmin ediyorum hava artık dönmez. Evet, bugün bir iki konu var kafada. Bakalım nereden gireceğiz, nereden çıkacağız. Aslında böyle hani rastgele, spontane şey olduğu zaman sohbet benim daha çok hoşuma gidiyor. Ee, Birçok kişi de bunun e, daha keyifli olduğunu söylüyor yani. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Siz de keyif alıyorsunuzdur dinlerken ya da izlerken. Daha aslında e, yol videoları çekmek istiyorum ama yollarda da beton, beton, beton. Yani yollar kapalı, hani şey yok. Ee, daha güzel bir yerlere gittiğimde oralarda video çekmeye çalışıyorum. Bakalım. Şimdi birinci konu bu İngilizce çalışmayla alakalı. Yani İngilizce ben nasıl öğrendim, sen nasıl öğreneceksin? Ben burada da gene kişiselliğe bir yanlıyorum. Yani herkesin kendini bilmesi lazım. Ee, kendini bilince ne olacak? Sen nasıl öğrenebiliyorsun? Yani adam öğretiyor, diyor ki ben böyle öğretiyorum. Sen öyle öğretiyorsun da ben öyle öğrenemiyorum. Ne yapacağız? Yani bir tanesi var, ben yazarak öğreniyorum. Ya yazarak öğreniyorsun da yazarak öğrenmek güzel ama çok zaman alan bir şey. Senin bu kadar zamanın var mı? Yok. E niye yazıyorsun o zaman? Yani good morning. E tamam, good morning yazdın da yani sen bunu hızlandırman lazım. Ne yapman lazım? E, her zaman dediğimiz gibi e, İngilizce öğrenmek için gerçekten diziler çok faydalı. E, yabancı dizileri, e, Amerikan dizilerine en popüler olan o hani İngilizce öğreneceksen, günlük kalıpları öğreneceksen, oturtturacaksan bunları izle dedikleri o dizileri e, bir tane size hoş gelen birini seçin ve bütün bölümlerini e, İngilizce altyazılı olarak izleyin. E, çok seviyeniz düşükse gene de izleyin. Yani ya benim seviyem yok, e, olacak. Olacak. Kulak dolgunluğu falan öğre- öğrenme böyle bir şey. Öğrenme, aa hemen bir artı bir iki iki tamam öğrendim. Bu cepte artık ben bunu öğrenmem değil. Yani bunu da ilk seferinde öğrenmediniz. Aklınızda olsun. Yani bunu da tekrar yapa yapa öğrendiniz. E, videoları izleyin. Peş peşe. E, eğer isterseniz yani keyifte al- almanız önemli. E, ki çok keyifsiz bir şey. Gerçekten rezil bir şeye dönüşüyor sonrasında ama sizin dil öğrenmeye başladığınızda işler değişiyor. Artık anlamaya başladığınızda yani Türkçe olarak şey yapın. Nedir o? Ee, izleyin eğer Türkçe seçeneği varsa. Sonrasında aynı diziyi, e, yani konuyu bildiğiniz bölümü tekrardan İngilizce altyazılı olarak izleyin. Sonra bunu aslında birkaç sefer yapmanız lazım.
Eğer ki ne kadar sıkıldığınızı kendiniz belirleyin. Ya e, düz ara gidin, hepsini bitirin, sonra tekrar dönün, tekrar dönün, tekrar dönün başlayın. Ya da e, ben daha da keyifsiz o ama e, öğrenmenin çok pekiştirdiğini düşünüyorum. Aynı bölümü ben yani beş kere izliyorum, on kere izliyorum. Yani evet bak bu e, bunda hala öğrenmediğim çok kelime var ve çok güzel e, diyaloglar var dediğim kelimeler olduğu zaman ben onları şey yapıyorum. Nedir o? E, tekrar tekrar izliyorum. E, bu bir. İkincisi bu internette surf diyoruz ya, yani böyle takılıyorken kendinizi mesela V P N'de Amerika'da gösterebilirsiniz. Amerika'daysanız eğer e, yine e, internette açtığınız tarayıcıyı e, ve e, mesela emlak siteleri. Şimdi biz emlak bakıyoruz ya, emlak işlerimiz var. Yani mesela emlak işlerinde şeye bakıyorum. İşte emlakın durumu yazıyor. Hayır. Aa, emlakın durumu yazıyor, tamam mı? E, ne yazıyor? İşte diyor bunda fırın var diyor, microwave var diyor falan. İşte e, o kadar çok kelime var ki orada, yani detaylandırıyor çünkü. Mesela aynısı işi arama sürecinde de var, iş ilanlarında. Ben bir ara cidden onlara çok bakıyordum. Önce iş ararken, piyasayı araştırırken yani kaç paraya hangi işler var, hangi bölgelerde ne var buna bakıyordum. Sonrasında yani bununla ben çok fazla harika kelime öğreniyorum diye düşündüm ve kelimeleri e, o şekilde e, öğrenmeye başladım. Gerçekten çok iyiydi, çok keyifliydi e, ve yani hani o kelime karşınıza iş dünyasında çıkacak ama tabii günlük hayatta hani how are you, ne var you'yla gidilecek bir nokta olmadığını anlıyorsunuz. Bir de mesela ben belli bir seviyede İngilizcemi geliştirdikten sonra, ki hiç e, yeterli değil ama maçı şey yapıyoruz yani hani e, nereden gidiyorum ben ya? Ben neredeyim ya? Hiçbir fikrim yok. Azıcık daha yürüyeyim bakayım. Aa, şurada yol var. Orada yol varsa dı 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 dı, buradan gidelim. Şimdi e, yani e, İngilizce'de ben hani dediğim gibi çok iyi değilim ama e, gün ve gün iyi olmak istiyorum. Bunun için mesela gerçekten dinleme çok önemli. Hani bu e, hissi duygularımız var ya, ne diyorduk? Beş duyu organı. Heh. Duyu organlarında mesela göze hitap edin, yani hani kok-, koklayacaksın mı? Ne yapıyor? Kokla kardeşim. Ne, ne sana, sana hatırlatıyorsa öğrenmenin ne şeyi, ama hani ben yazıyorum yani bana şey gelmiyor. Siz çok iyi öğreniyorsanız ve yetişebiliyorsanız e, yapın. Ama ben mesela sıkı çalışmayla hiçbir işi olmayan bir adamın günde on on iki saat ve fazlasını verebilecekse üç ayda yani İngilizcenin içinden geçeceğini düşünüyorum. Ve şunu anlamanız lazım. İngilizce tabii ki bir yolculuk, asla bitmiyor. Hiçbir zaman gerçek bir Amerikalı gibi konuşamayacaksınız ve konuşmamanız da gerek, gerekiyor. Yani böyle bir zorunluluğunuz da zaten yok. Amerika zaten farklı şeylerde konuşan insanlarla dolu. Ee, ve özellikle Türk aksanı birçok kimse için çok tatlı, hoş, E, gözükebiliyor. E, ve e, özellikle bayanlar falan hani çok ilgi çekici bulabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Size de gaz olsun. E, asla hani e, pronunciation dediğimiz bu e, tam olarak hani nasıl söyleniyor? Ya bizde bir yerleşmiş artık hani e, bir kelimeyi düzeltmek çok zor oluyor. Tabii doğrusunu öğrenmek lazım. Hani mesela şey vardır, nedir o? Yoğun, busy, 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 busy. Ya busy, busy diyor yani. İyi biraz uzatıyor bu. Ee, şimdi bunu Amerikalı gibi söylemeye gerek yok. Busy dediğiniz zaman zaten e, söylenişini doğru şekilde söylüyor oluyorsun. Burada hele Hintlinin, Çinlinin yani konuştuğu İngilizceyi, Arap'ın konuştuğu İngilizceyi görseniz yani dersiniz ki Allah'ım sana şükürler olsun ya. Yani tam secdeye kapanırsın ya. Yat, yat yeter ya, bu nedir ya. O yüzden e, bu tarz yardımcılar size e, gerçekten faydalı olur. Onun dışında uygun olan olmayan online'da e, bu Duolingo'lar gibi birkaç şey var. Gerçekten bunlarda seviye seviye ilerlerseniz gayet iyi. Ben bunları çok önce kullanıyordum. beş sene önce, on sene önce hani e, ilk zamanlarında bu tarz uygulamalarda sadece kart okuma vardı. E, tabii ki telaffuz berbattı. Yani duymuyorsun. Sonra telaffuz geldi. Sonra mikrofonla telaffuz edip o telaffuza uygunluğu size söylüyor. Ha, bunlar güzel şeyler. E, seçenekleriniz çok. Aşırı seçeneğiniz var hatta. Kimsenin, bizim hiçbirimizin sahip olmadığı seçeneklere sahipsiniz. Bunları kullanın. Eğer ben yabancı dil öğreneceğim, İngilizce öğreneceğim diyorsanız İngilizce zor bir dil değil, kolay bir dil. Ama yani zorlandığımız konunun da ben şey olduğunu düşünüyorum. Nedir o? Bu yapı olduğunu düşünüyorum. Yapı gerçekten çok farklı. Ee, biliyorsunuz Türkçe yapı olarak yani neredeyse birebir benzediği dil Japonca. Yani tabii ki e, alfabetik olarak değil ama yapı aynı. Düşünce yapısı aynı. Ve bir e, eğer ki e, Latin alfabesi bilen ve okuyabilen, bizim sesleri okuyabilen e, Japonlar hani bu konuda e, rahat. Yani e, biz de Japonca öyle okusak hani tabii şey olur. Nedir o? Hani mesela İngilizce de biliyorlar gibi düşün. Adam Latin alfabesini biliyor. Yani daha daha farklı. E şimdi ben şey diyorum, yapı olarak sanki benim kurduğum Türkçe kelimeyi böyle hop havaya atmışım. Yere nasıl düştüyse öyle İngilizcesini demişler ki bu burada dursun, o orada dursun. Ee, ve bu kafa karıştırıyor tabii. Yani bazı yapıların karşılığının olmadığını bilmek acı <laughs> verici. Yani zengin bir dil değil. Yani soyut ve şey somut ve böyle hızlı, pratik, basit e, amaçlanmış. Hani bu as soon as possible var. ASAP, ASAP, ASAP diyorlar, geçiyorlar. Yani adamlar uzun kelimelerin baş harflerinden bir kelime türetmişler ve böyle günlük hayatta kullanılan çok fazla e, Kelime var. Türkçe'de bunları çok fazla görmüyoruz. Biz daha çok hani e, yabancı kelimelere yanlamamız olsa da e, bu tarz bir şey kendi dilimiz için e, bizde kullanışlı değil. Yani bizde oturmamış e, bir şey e, durum. Ama burada öyle değil. Bu dil öğrenme konusu bu şekilde. E, ben aktif öğrenmeye inanan bir insanım. Nerede bir yazı görsem, bir şey görsem okuyorum. Yani e, bunu yapmanız lazım. Bunu yapmazsanız öğrenilmiyor. Yani mesela ben rakamları bile görsem şimdi burada, hani rakamları şey yapıyorum. Mesela sayıları ileri doğru, geri doğru, ikişerli, üçerli, dörderli e, söylüyorum. Bazen içimden müsait değilse, değilse yani hani şeyse e, yani sesli sesli konuşuyorum. Bu da güzel, gayet gayet iyi gidiyor yani. Evet, anlatacaklarımız bu şekilde. E, aldığım notlarda falan hani e, bu bilgiler bilmiyorum kimlerin işine yarar. E, tabii şimdi bizim e, videolarımızı izleyip de hani ya İngilizce böyle mi öğreniliyormuş? Herkesin dediğim gibi farklı bir şeyi var. E, buna yar- yardımcı olacak hani bu fikirler yardımcı olacak arkadaşlar var. Deneyebilirsiniz. E, eğer uymuyorsa zorlamayın. Yani e, Allah'ın kanunu değil neticede. Size nasıl uyuyorsa siz onu araştırmaya devam edin. Mesela İngilizce Instagram'da bir sürü site var. Ben e, takip ediyorum. Hatta bunun için özel bir Instagram hesabım var. Bu hesap üzerinde, sadece bu hesap üzerinde e, ben e, İngilizce çalışıyorum. Bu videoları izliyorum. Günlük konuşmaya dair çocuklarla konuşmak çok acayip. Yani onların o doğal, yani inanılmaz doğal e, İngilizceleri falan çok farklı. E, böyle bir sürü şey var. Bunları da takip ediyorum ve e, burada çok faydalanıyorum. Çünkü kulağa e, hızlı bir şekilde e, bir şey geliyor. Bir de yeri gelmediği zaman öğrenmek gerçekten zor. Yani mesela mutfaktasın, e, böyle düşünmeye çalışıyorum. Yani ben bu limonu sıkıyorum. Bu neydi? Yani bunu püre yapıyorum. Bu neydi? Bunu soyuyorum. Elmayı soyuyorum. Bu neydi? Yani bu şekilde bu şekilde e, kendime hatırlatmalar yapıyorum. Aktif öğrenmeyi olabildiğince e, daha da aktif yapmaya çalışıyorum. Bunu hayata entegre ettiğin zaman, ya özellikle e, Türkiye'de bilmiyorum hiçbir işinize yaramıyordur, etmiyordur ama yani hani dil öğrenme, biliyorsunuz bu Alzheimer için en etkili şey yeni dil öğrenme. E, ikinci bir dil öğrenme ve bu yetkinlik gayet hoş bir şey. Yani ben konu komşuya hava atayım diye dil öğrenileceğini zannetmiyorum. Ama hani literatürü taramak, yani adamlar ne yazmış ben bunu kendi dilinde bir okuyayım. Ya da bir açtığınız zaman yabancı haber kanalını, orada sizin ülkeniz hakkında neler söylüyorlar, doğru mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar. İnsanlar hani her halta yorum yazıyorsun, işte ona ona buna bu yani hani yabancı dilde e, adama saydırır söversin mesela hani. Değil mi? Yani dil, dil işe yarar yani. Yabancı dil her zaman e, Bir işe yarar diye düşünüyorum. Turistik destination'da olmayabilirsin. Yani bir Fethiye, Muğla, Antalya'da değilsin. Tamam, İstanbul'da, Kapadokya'da değilsin. Dünyayı gezmiyorsun. Ama dil öğrenmek güzel bir şey, güzel bir yetkinlik. Değişik bir tecrübe. Ve ben şuna biliyorum, yani belli bir seviyeye geldikten sonra insanlarla rahatlıkla konuşabildiğini, yani çat pat hani o hani İstanbul çok güzel, şiş kebap çok güzel mevzusu. Yani bu yeterli herkes için, bütün dünya insanları için bu yeterli. Ee, ne kadar rezil konuşuyorlar o Zoom toplantılarında falan, elin işte bilmem nerelisi bir görseniz var ya. Yani bunlar bizim şeyimize, yani bir Koreliler bir biz bu konuda çok şeyiz yani işte. En güzel konu. Aa öyle mi dedin o ya falan. Hani Türk gibi konuşuyorsun ya İngilizce. Ulan ne gibi konuşacağım salak. Tabii ki Türk gibi konuşacağım. Zaten Türk gibi konuşmam gerekiyor. Çünkü ben Türk'üm. Yani kimse senden Amerikalı ol diye beklemiyor. Yani Amerikalı ol, Amerikalı gibi konuş. Burada doğmadıysan en kötü diyorlar üç dört yaş. Bu. Yani. Ve native Amerikalı mı İngiliz, İngilizce mi konuşuyor anam baba? Bir de o var. Eğer annen de doğal konuşmuyorsa sen zaten okulda altı yedi yaşından sonra öğreniyorsun İngilizce. Evde zaten Türkçe konuşuyorlarsa yani yine öğrenemeyeceksin. Yani ha yedi sekiz yaşında buraya geldin, okula başladın, öğrendin. Ee, ha öbürü yani. Değişen bir şey yok. Bir kere yedi sekiz yaşında gelen adam daha da zorlanıyor. Çünkü e, yani hani evde Amerika'da yaşıyor olsa da hadi okula çocuğum dediği zaman önden mutlaka bir e, anaokulu istiyorlar. Bu önemli bir şey. E, çünkü çocuğa bir talimatlar verecek. Otur çocuğum, kalk çocuğum. Çocuk bilmiyor. Çocuk bilmiyor. E, o yüzden e, bunun talimatları yerine getirebilmesi lazım. Ha biz öğrendik ya, anladık yani İngilizce yani turiste yol tar- sor, sorarsa hani yolu tarif etmek değilmiş. E, çok başka bir şeymiş. Ben kendi seviyemi şu an e, anlıyorum ama konuşamıyorum gibi hissediyorum. E, bazı e, kelimelerin, bazı şeylerin aslında doğru olduğunu ama bizim için bizim konuyu hiç anlamadığımızı anladığım bir e, zaman oldu burası. Yani e, bu ne demek? Mesela ben yani e, o utangaçlık, o ya ben kelimeyi tam kuramayacak mıyım, saçmalıyor muyum falan deyip çekindiğim zamanlardan, ya ben seni anlıyorum ama konuşamıyorum gibi düşünüyordum. Biz hiçbir halt anlamıyormuşuz. Nokta anlamıyormuşuz. Şimdi adam yani saydırıyor, ben anlıyorum ama Burada şu var. E, demek ki kelime dağarcığımda düşük E, ve e, çünkü biliyorsunuz bir kelimenin hani sokak dili var, işte e, başka ne var, işte yani kurumsal dilde var, akademik dilde var. Yani bu seviyesinde ayarlamaları, ince ayarı yapmak lazım. Bunu yaptım, bu tamam. Ondan sonra ne var? Ondan sonra mesela e, duygular. Yani çok çeşitli duygular besliyorum. Ben sana karşı diyor Özcan Deniz. Aynı o duyguları nasıl anlatacaksın? Madem çok çeşitli. Çok zor yani onu e, karşı tarafa anlatmak. Ha şimdi İngilizce'de I'm sorry dersin. Her şeyi karşıla I'm sorry. Baban öldü, I'm sorry. Yani e, omzum çarptı, I'm sorry. Yani ama bunun tabii ki yani bu hissiyatın derinliğini sana anlatacak e, çokça şey var yani. Nedir o? E, kelime var. Hi sir, how are you? Yeah, fine. Burada tabii böyle how are you, ne var you demek adetten. Genelde çok içi boş. Gerçekten herkes bunu ilk başta ya bak ya işte kapıyı tutuyorlar falan, çok kibarlık var. İşte herkes birbirine merhaba diyor falan. Ama ben bunu biraz da şey gibi görüyorum burada. Hani sağ elle tokalaşmak eskiden tabii daha çok insanoğlu sağlak ve kılıç tutarken, yani silah tutarken diyelim her devirde e, sağ elleriyle e, anlaşma yaparlarmış ki hani bak ben güvenliyim, sen de güvenlisin, hani elimde silah yok e, ve sana saldırmıyorum gibisinden bir anlam taşıdığı için e, sağ elle şey yaparlarmış. Ha, bu da bunun gibi yani hani burada bizim de şey var, selamünaleyküm, aleykümselam dersin, emin olursun. Yani ha, selam verdim, selamımı aldı. Çünkü yani burada da çok acayip insanlar var ya. Çok acayip ya. Yani tipler müe- müebbet yani. Çok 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 acayip. Ha oralarda aslında çok önemli güzel çekimler yapmak istiyorum. Aklımda deli fikirler var ama yani direkt, direkt prodüksiyon lazım. Yani bir tane şoför lazım. Bir tane böyle hani aynalı cam gibi düşünün. Tamam mı? Öyle bir şeyin arkasından çekmek lazım. Bir de bizi orada öpmemeleri lazım. Öpmeseler iyi bari dediğimiz yerler var. Yani girişi var, çıkışı yok. iki üç araba gitmek lazım. Dikkatli olmak lazım. Oraları bilen adamlarla gitmek lazım. Bir iki tane böyle siyahi, Hispanik neyse yanına alacaksın. Onlar konuşacak edecek falan. Ee, Yani yoksa e, sıkıntılı şeyler olabiliyor yani. Hani İngilizcem beni kurtar, kurtarmaz kardeşim. Tabii bir kültür de var, onu da söylüyoruz. Yani bu dizilerden mesela bu kültürü alacaksınız. Yani adam ne diyor? Niye böyle yapıyor ya bu? Niye böyle yapıyor yani? Çünkü kültürde öyle bir şey var. Yani e buranın özel günleriyle ilgili nasıl Türkiye'de mesela şimdi Ramazan'la ilgili dizilerde bir e, nüans oluyor. Nasıl bayramda, aa bayram geldi işte falan bir nüans oluyor. Hani aynısı burada da buranın bayramları için de geçerli. Dizilerde buradaki günlük hayattaki yaşanan o akış da e, gösteriliyor. Ve siz buna e, şey yapıyorsunuz. Yani nedir o? Kanalize oluyorsunuz ve e, adapte oluyorsunuz diyeyim. Evet gençler. Ladies and gentlemen. Yani on dokuz dakikayı geride bıraktığımız şu saniyelerde diyorum ki artık e, sonlandırsak. Güzel bir videoydu. E, keyifle anlattım. Umarım keyifle dinlediniz. Herkese nerede yaşıyorsanız, nereden bizi beni dinliyorsanız selamlar, sevgiler. E, yorumlarda kendinizi gösterin, beğenilerde gösterin. Bunlar çok önemli. Hep söylüyorum. Ee, YouTube böyle çalışıyor. Yani değer verdiğiniz insanlara mutlaka e, bu şekilde beğeni verin, yorum yapın. Başkalarının altına yorum yazın. Mutlaka aksiyonu e, ödüllendiriyor. Ve üst sıralara ancak bu şekilde çıkılabilir. Başka arkadaşına gönderirsen bu çok işe yarıyor. Ee, biz de nacizane bunu talep ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Herkese Dallas'tan selamlar. Bir gün Amerika'da buluşmak dileğiyle.